Dostlarım merhaba. Çok Oyun ekranlarına ve yepyeni bir oyun serimize olan Limbo'ya hoş geldiniz. Ee, dostlarım nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle hemen, hemen onu sorayım arkadaşlarım. Ee, keyfiniz yerindeyse arkadaşlarım yeni bir oyun serimize geçmenin tam vakti diye düşünüyorum. Bence bu oyun serisini izlemelisiniz. Daha önce oynamadıysanız bilmiyorum arkadaşım oynadınız mı oynamadınız mı ama kesinlikle tavsiye edebileceğim bir oyun. Ee, dostlarım daha önce Inside diye bir oyun oynamıştım ben. Ee, izlemeyenler varsa eğer e, oynatma listelerinde veya hani kartları koymaya çalışırım şu yukarılara bir yerlere. Oradan e, kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim arkadaşım. Play, Playdead'in bir oyunu. E, yapım şirket Playdead, yani bağımsız bir oyun şirketi. E, inanılmaz güzel bir oyun arkadaşım. iki D bir oyun. üç D değil, iki D bir oyun. E, gerçekten ben oynamaktan çok keyif almışım arkadaşlarım. Ödüllü bir oyundu o da. Keza bu da ödüllü bir oyun arkadaşlarım. Bu oyunda da yine ödül almışlar. Ee, bakalım bu oyunda nasıl bilmiyorum arkadaşlarım şu anda. Ormanda uyanan bir çocuğun gizemli hikayesini anlatıyor. Gizemli yolculuğunu anlatıyor. Bakalım neler karşılayacak bizi bilmiyorum arkadaşlarım. İnşallah Inside gibi e, enteresanlıklar bizi karşılar diye düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlarım Inside'ı kesinlikle izleyin. Oynayabiliyorsanız kesinlikle oynayın. Çok güzel bir oyun. E, dostlarım lafı uzatmıyorum. Oyuna geçmek istiyorum hemen. E, bana destek olmak isterseniz abone ol butonuna basmanız yeterli arkadaşlarım. Evet haydi devam edelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Dediğim gibi arkadaşlarım ormanda uyanan bir çocuğu anlatıyor. Gizemli yolculuğunu. Ha, şu anda uyandı herhalde. Evet. Evet dedim oyun basit arkadaşlarım. Sadece yön tuşlarını kullanacağız. Ee, bir zıplama falan var işte galiba. Anladığım kadarıyla. Bakalım. Hatta şuradan bakalım hemen. Mesela ne varmış kontrollerde. Ne varmış? C T R L var. Action var. O kadar. Yani yön tuşları bir de sadece C T R L. Herhalde oradan da bir aksiyon bir şey diyor ama bakalım. Oyun yine iki D arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. C T R L'den yani C T R L bir işlem yapmıyor ama herhalde ilerleyen zamanlarda yapacak galiba. Arkadaşlarım Inside, daha önce oynadığım Inside'ı biliyorsunuz arkadaşlarım ya da e, söylemiştim videonun başında. Inside gerçekten çok güzel bir oyundu. İnanılmaz güzel bir oyundu arkadaşlarım. Bir de oyundan beklenmeyecek performans yani öyle söyleyeyim size. Ha, C T R L burada işe yarıyor arkadaşlarım. Tutup çekebiliyorsunuz böyle. Hop. Heh. Bakalım bize neler sunmuşlar bu oyunda da, Limbo'da. Oyun bulmaca oyun diye geçiyor arkadaşlar. Ee, nasıl bir bulmacası var bilmiyorum. Böyle atlayacağız mı aşağıya, ne olacak? Ama suya daldık. Aa, öldük mü? <laughs> Ölmüşüz arkadaşlar. Evet. Demek ki ölüyormuşuz arkadaşlar. Suda ölüyoruz arkadaşlarım. Suya atlayınca diyoruz. Demek ki buradan karşı atlayacağız.
Oyun siyahlıklar içerisinde devam ediyor arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Ormanda uyandık. Geldik. Bilinmezliklere doğru gidiyoruz. Bakalım bilinmezliklerde bizi ne karşılayacak? Hadi bir şey yapabiliyor muyuz bunu? Yok. Geminin karşıya geçmesini bekleyeceğiz. Kayığın ya da neyse artık. Şu anda bende bir insight şeyi uyandırdı arkadaşlarım. Hmm, intibası uyandırdı, öyle söyleyeyim. Bakışta. Çünkü o da benzer bir... Aa, şimdi tıkladık. Kayığı mı çekeceğiz buradan? Ee. Buradan ya da şuradan. Hoppa. Ama Inside sanki daha bir beni çekmişti arkadaşlar için ama bilmiyorum, daha oyunun başındayım gerçi. Bakalım ilerledikçe neler sunacak bize. Gerçekten çok enteresan bir oyundu ya. Yani iki D oyundan inanılmaz bir üst düzey performansı benim için. Bilmiyorum sizde nasıl bir intiba bıraktı ama. Aha! Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu oğlum? <laughs> Aa, kapanlara bak. Arkadaşlar <laughs> kapanlara dikkat edin arkadaş. <laughs> Aa, neler öğrendik şimdi. Nasıl atlayacağım oğlum buradan o zaman? E, nasıl atlayacağız? Şöyle çeksem. Şöyle. Ha, biraz daha bayırdan atlayacağız herhalde arkadaşlar. Hoppa. Oğlum tırsıyorum da arkadaşlar artık. <laughs> Yere kapan koymuşlar. Ona dikkat etmek lazım. He. Bunlara falan asılabiliyor muyuz? Ölüyor muyuz yoksa? Aa, arılar. <laughs> Aa, yine yakalandık. Ulan ya. Oğlum ne oluyor? Oha. Arkadaşlar ilk önce şunu çekmemiz lazım buradan. Ee, de. He, mantığa bak sen. Vay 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 vay. <laughs> Evet. Fena değil arkadaşlarım. Zevk almaya başladım şimdi biraz. Yok. Beklenmedik şeylerle dolu. Biraz dikkatli olmak gerekecek arkadaşlar herhalde.
Lan. Hey! Eyvah eyvah eyvah. Allah var ya tırtlıyorduk gene bak. Eziliyorduk vallahi. İşte bunlara dikkat edin arkadaşlar. Enteresan enteresan şeyler. Şimdi artık o kapanlardan sonra yerlere falan da bakmaya başlıyorum arkadaşlarım. Yani dikkatim oralara kayıyor. Artık her şeyde bir şey yarar oldum. Öyle söyleyeyim size. Tamam, yerde kapanımız yok. Aa, burada bir şey var. Geri mi ileri mi bilemedim. Vallahi bilemedim. Geri mi ileri mi? Aa öldük. Aa öldüm ya. Evet, fazla boyumuzu aşmaması lazım arkadaşlar suyun. Ama gene öldük. Ha, fazla duramıyor suda arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Hey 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 hey. Aa öldük vallahi. Vallahi boğulduk. E nasıl yapacağım ben onu şimdi? Tutabiliyor muyum direkt böyle? Tutamıyorum ki. E gene öldüm. Hayır, burada ne yapılabilir şu anda? Bilemedim. Aman gene öldüm. <laughs> Kayıyoruz. Dur bakayım onu. Nasıl yapacağız onu ya? İyi. İyice itmem gerekiyor. Anlamadım ki. Aman yine kaydım. Ya ama nasıl olacak bu? <laughs> Anlamadım arkadaşlar. Vallahi nasıl olacak? Tamam, o suyun üstünde duruyor da. Tamam, o duruyor suyun üstünde de. Biz nasıl duracağız suyun üstünde? Ha. Hey hey kaydık ya lan. Allah Allah. Vallahi biraz zor arkadaşlar. Daha burada tırtladık ya. Daha burada patladık. Vallahi daha burada patladık. Daha burada patladık.
Aa, burada patladık. Hey. Hey hey hey. Allah kahretsin. Ya yüzmeyi bilmiyor mu bu çocuk ya? Ne biçim çocukmuş bu? Yahu iyi güzel de şimdi. Heh, heh, heh. E, tıkandık kaldık burada. Ya abi bu ne ama ya? Sinir bastı şimdi ha. Yani şey mi oldu? Aman boğuldum. Fazla zorlamamak lazım demek ki. Derince atlasam ona nasıl olur? Dur bakayım. Zormuş bu arada arkadaşlar ha, onu söyleyeyim. Ya hala şurada nasıl? Lan boğuldum. <laughs> Fazla beklememek lazım. Oğlum gıcık ettim ben ha. Allah gıcık ettim ben oyun gibi. Hop. O ne oldu lan? Onu nasıl yaptık biz? Abi böyle olmaz ki ama biz daha ilk, ilk yerde bu kadar takıldıysak nane yedik zaten biz. Ee, ne oldu şimdi? Ya Allah Allah, Allah Allah. Nasıl geçeceğiz ya burayı böyle? Vallahi direkt atlayacağım şimdi. Abi böyle olmaz. Nasıl yüzemiyoruz ben onu anlamadım. C T R L falan yüzemiyoruz mu acaba ya? Bizim yüzebilmemiz lazım normalde. Allah Allah. Niye yüzemiyoruz? Direkt ölüyoruz burada. Anlamadım arkadaşlar. Allah anlamadım. E tamam şuraya kadar, buraya kadar tamam. Geliyoruz buraya kadar. Yok, gene patladık. Gene patladık, gene patladık.
Bundan bir şey mi yapacağız ya? Biz hep yanlış şey deniyoruz. Şurada ipler mipler. Dur bakayım. Hep yanlış yerlerde mi arıyoruz acaba mevzuyu? Bak buralarda bir şey var ha. Vallahi biz mevzuyu yanlış yerlerde aradık herhalde arkadaşlar ha. Bak ya, görüyor musun? Kaç dakikadır orada boşuna oyalanıyoruz ya. Vallahi billahi var ya. Ah ah işte ah. Ya bunlar hep hep kandırmaca bunlar işte. Bunlar hep kandırmaca. Bunlar hep kandırmaca. Eh. Şimdi işte. Ama <laughs> fazla yüksekten atlayınca dönüyoruz arkadaşlar. Ee, bak bunu böyle oraya atmaktansa bunu geri çekeceğiz arkadaşlar. Ulan ya. Yaptıkları işe bak ya. Beni kaç dakikadır boş boşuna yordular orada. Ee, meğerse tuzaklıymış arkadaşlar. Tuzaklı soruymuş. Hop. Buradan buraya. Yardır bakayım. Şimdi buradan aşağı ineceğiz tekrardan. Ee, tamam. Tamam. Tamam, biz bunu, bunu gene itelim. Ne olur ne olmaz. Ee, biz onu suya indireceğiz bak. Görüyor musun? Şimdi yeterince çekmedik onu. Bak yeterince itmedik. Aa! Yeterince itmedik. Şimdi sinir oldum ha. Ha iyi bari buradan başlıyor en azından. Şimdi onu bayağı itmemiz gerekecek herhalde. Heh. Bunu da itelim biraz. Gel buraya lan. Biraz, atla atla. Biraz da bunu itelim. Yani orada olsun. Epey bir itmiş olalım yani ileriye doğru. Şuraya bak ya. Heh. Heh. Bayağı bir itmiş ol oluyor arkadaşlar. Şimdi atlarız diye düşünüyorum. Heh. Hele şükür be. Hep şaşırtmaçlı soru sormuşlar burada arkadaşlar. Bak bak bak. Yukarıda kapan var bak. Kapan tepemize düşmez inşallah. Niye orada kapan var? Hey! Allah Allah Allah. Ne olacak şimdi? O kapan nasıl yapacağım ben şimdi? Böyle Allah.
Tamam oğlum tamam. Bir dakika arkadaşlar. Burada dal mal tutabil bir şey tutabiliyoruz mu buradan? Örümceği üstüme mi çekmem gerekiyor acaba? Dur bakayım. Deneyelim. Gel lan. Aman. Aklım çıktı. <laughs> Ana bak. Ana. Oha ya. Oo, ne yaptı lan o? Hayvan. Tamam lan. Şimdi bunu bunu buradan nasıl düşürebiliriz arkadaşlar? Bir dakika. Geride geride yapabilecek bir şey de yok ki. Tutunabilecek bir şey de yok. Allah Allah. Onu nasıl düşürebiliriz oradan? Nasıl düşürebileceğiz ki oradan? Yani bunu kamil bir şekilde üstümüze çekmemiz lazım. He. Allah. Oğlum aklımı çıkarttın lan salak. Bak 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 bak. Geri zekalıya bak. Kalkınca hemen. Aa yok, orada da bir ayağı varmış ya. Eyvah. Ha, çabuk kalk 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 kalk. Hey! Hey! Vallahi zar zor kurtardık ha paçayı. E nasıl yapacağız onu? Bu gelmiyor. Allah Allah. He, yere vurunca düştü. Tamam. Şimdi mumyaladım seni. E şimdi seni mumyaladım. Burada atlayabileceğim mi? Heh. Şimdi seni mumyaladım. Kamil seni. O ayaklarını seni şimdi nasıl kesiyorum bak ben. He, hadi vur bakayım. He, hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Hadi. Ha, ama işte nasıl yapacağız onu? Allah! <laughs> Ya olur mu böyle bir şey ya?
Ha, tam şuraya ya. Yanlış yere koyduk arkadaşlar. Ha, adam öyle yapar. Ha, ya. Ya adam öyle yaparlar işte. Ha, ya, ya. Allah. Ya. Ha, seni Kamil seni. Adam öyle yaparlar işte. Keko seni. İlk boss'umuzu geçtik arkadaşlar. Evet. Yolumuzda hızlı bir şekillerle devam ediyoruz. Aa, kaydık. Çok korkunç. Yere doğru bakıyorum. Yerde bir şey yok. Ee, burası çok hayır alamet değil gibi geliyor bana sanki ama. Ee, aa, aa sıkıştım. Aa sıkıştım. Geldi geldi. Hey! Aman! Kendi ayağımızdan. Eyvah! Eyvah eyvah. Ne yaptı lan? Hayır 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 hayır. Öldürme öldürme. Öldürme beni öldürme beni. Dur lan öldürme. Aman. Aa, ne yaptı beni? Aa. Lan. Ana, ne yaptı beni? Ee? Böyle mi devam edeceğim? <laughs> Aa. Kamil örümceğe bak. Nasıl kurtulacağım ben şimdi bundan? Oğlum hayatım böyle mi devam ettireceğim ben? Allah. <laughs> Oha çok iyi ya. Zıplaya zıplaya devam ediyorum arkadaşlarım hayatıma. Oha ya. Yuvarla yuvarla hop. Bak. Aman kaç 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 kaç. Kafama düşecek. Allah vallahi zor zor kaçtım ha. Hoppa. Hoppa. Hoppacık. Ah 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 yanlış yaptık ya. Yanlış yaptık. Kaya gidiyormuş arkadaşlar, bak onu onu ayıkamadık.
Oha ya, çok iyi düşünmüşler ha. Yardır abi. Yardır. Gene bir şey geliyor ha. Vallahi geliyor bak gene. Gene geliyor Kamil'e bak. Koş lan. Vallahi geliyor gene. Gelme. Gelme. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gelme lan. Kaçtım vallahi herhalde. Ah, heh, heh. Kurtuldum. Ama öldüm mü? Aa, kaldık burada. Arkadaşlar burada kalalım. Ee, epey de bir vakit oldu. Ee, zaten kısa bir oyun olacak muhtemelen. Ee, hemen şey yapmak istemiyorum arkadaşlarım. Bunu biraz e, paylara bölmek istiyorum tabii ki de. Ee, dostlar gene enteresan bir oyun oldu. İlk yani ilk yirmi dakika oynadık şu anda, aşağı yukarı yirmi dakika falan oldu. İlk yirmi dakika çok enteresan geldi bana. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizi neler bekleyecek. Ee, oyun bende biraz merak uyandırdı arkadaşlar. Doğruyu söylemek gerekirse. Ee, bakalım bir dahaki bölümde bizi neler bekliyor olacak arkadaşlarım. Dostlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz abone ol butonuna basmanız yeterli. Bir dahaki bölümde görüşürüz arkadaşlarım. Şimdi hoşça kalın.